Evet, bir telefonumuz var hatta Cevat Bey Karabük'ten arıyormuş. Alo.
Efendim dinliyorum.
Buyurun efendim, iyi akşamlar, biz sizi dinliyoruz.
Sağ olun efendim. Ben bundan bir sene önce İstanbul Göztepe'de e, kalpten her türlü tahlilini, efendim anjiyosunu oldum. Yalnız benim kalpte bir ağrı var. Aralıklı geliyor. Orada dediler bana, bu dediler kalp kapaklarının kalınlaşmasından. Fakat bu ağrıya verilen ilaç da bana bir kan sulandırıcı, başka bir şey yok. Bunun çaresi nedir? Başka bir imkanımız var mı?
Evet var.
Evet, hemen sorunuzun cevabını alalım.
Şimdi bir beyefendi Adem Bey isimli yirmi iki yaşında ameliyat olmuş. Neden? Kalbin hemen üstünde aort kapağı var. Aort kapağındaki yetmezlikten dolayı ameliyat olmuş yirmi iki yaşında. otuz yedi yaşında tekrar ameliyat olması gerekir. Bu sefer neden? Mitral kalp kapakçığı yetmezliği. Yani kalbin içinde bu sefer. Üstünde değil. İçerideki kapakçıkta problem çıkmış. on beş yıldır diyor, bana aradı, diyor ki teneke kapakla yaşıyorum. Bir teneke kapak daha istemiyorum. Çözümü var mı? Dedim ki bakacağız, göreceğiz. Deneyeceğiz. Ben şöyle iyi ederim, böyle iyi ederim demek yanlış. Ama bununla ilgili ne yapılmış? Klinik araştırması yapılmış. Sadece Almanya'da üç bin altı yüz altmış dört hasta kalp damar zafiyeti olan, koroner kalp yetmezliği olan hasta tedavi edilmiş. Neyle? Alıçın yaprak ve çiçeğinden elde edilen ekstrakla. Yüzlerce araştırma var. Dedim, yapılan araştırmalara göre etkili. Hapı damlası drajesi var dünyanın birçok ülkesinde. Biz de üretiyoruz. Deneyelim. Denedi. altı hafta sonra tekrar doktoruna gittiğinde ameliyatına gerek yok dedi. Demişler doktoru. Daha önce mesela yolda oğluyla yürürken oğlu koşu yapıyor, o arkasından yürüyemiyor, koşamıyordu. Şimdi artık oğlumla koşulara katılıyorum. Allah senden razı olsun dedi. Tedavi olabilir ama tabii garantisi yok. Garanti demezsin hiç kimse bana. Çünkü garanti kelimesini sevmiyorum. Allah bilir. Yüzde kaç iyileşir? Yüzde ne kadar iyileşir? O zaman gösterir. Bir de kişinin sağlıklı beslenmesi, sigara, alkol, spor yapmaması, birçok faktör bunu tetikliyor.
Bünyesine.
Kişi biraz da yaşam şeklini değiştirirse, spor yaparsa, yürüyüş yaparsa, sigara, alkol kullanmazsa, abur cubur yemezse vesaire vesaire daha kısa sürede iyileşir. Mümkündür.
Evet, böylece Cevat Bey'in sorusunun da cevabını vermiş olduk.
Evet, vatandaş dedi ki alıcın çayını içiyorum, faydasını görmüyorum dedi.
Evet. Cevdet Bey.
Evet Cevdet Bey. Evet göremez çünkü şifalı alıç, doksan çeşit alıç yetişir ülkemizde. Sadece ikisi şifalı. Rastgele alıç kullanamazsın. Kullanırsan faydasını göremezsin. Biz ne kullanıyoruz? Loplu ve kertikli alıcın yaprak ve çiçeğinin ayrı ayrı destilasyonla elde edilen ekstraktı. Ha, rastgele değil. Ekstraktı. İki bitkinin ekstraktı. doksan çeşit alıçtan sadece ikisi. Bir. İki. Alıcı aldınız.
Ürettiniz ekstraktını, çayını içtiniz. Damarların içindeki plakları çözdü. Peki böbreklere geldi. Böbrekler bunu süzemezse ne olacak? Yani rastgele. Ben buradan bir şey söylüyorum. Bazıları gidiyor hemen okus pokus bir şeyler karıştırıp bir şeyler üretmeye çalışıyor. Yanlış. Çözülen pıhtıyı, damarların içindeki plakları çözdü. Böbreklerdeki nefronların da süzme kapasitesini artıracaksınız. Böbrekler süzemezse ne oldu? Böbrekleri iflas ettirirsiniz. Onun için biz ne yaptık? Böbreklerin fonksiyonunu artırıcı, karaciğerin fonksiyonunu artırıcı on dokuz bitkiyle takviye ediyoruz. Yani rastgele bir şey üretilmez. Duydun Ahmet'ten, Mehmet'ten, hemen ben de üreteyim. Öyle yok. Bir bakın kalp damar rahatsızlıklarıyla ilgili internete işte falan filan firmanın ürününü kullanmış, hastalanmış. Vesaire vesaire. İsim vermek istemiyorum.
Bu iki birleştirilecek olan iki madde de tabii Alıç Forte'de birleştirilmiş durumda. Yani insan bireysel olarak bunu kendi başına yapamaz.
Alıç'ta on dokuz çeşit bitki ekstraktı var.
Evet.
Sadece damarların iç yüzündeki plakları çözmüyor. Hı hı. Karaciğer yağlanmasına karşı da etkili. Karaciğerde bir şey olmasın diye. Böbreklerin nefron, süzgeç hücrelerinde fonksiyonlarını artırıcı. Evet. Alıç kalp damar için dünyada en etkili bitki.